Daños que deja Agatha a su paso por el país.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Size geçen sefer Agatha kasırgası geliyor diye bir video yapmıştım.
Mira, están brincando las pencas, mira ya.
Ya ni para que bajen ni para que se muevan ya yo.
Bu Agatha kasırgasının ardından da sizi bilgilendirmek istedim neler oldu diyerekten. Maalesef Agatha kasırgası ikinci kategori kasırga olarak özellikle Oaxaca bölgesini vurdu.
Como estos que muestran la fuerza del huracán.
Ve kasırgadan dolayı birçok nehir taşması, aşırı yağışlar, özellikle yoksulların yaşadığı yerlerdeki birçok binanın sele kapılmasına, sürüklenmesine veya yıkılmasına sebep verdi. Bundan dolayı Meksika'da yirmi altı belediye acil eylem planına geçti. Olağanüstü hal ilan edildi Oaxaca ve çevresinde. Şu ana kadar bilinen on bir ölü ve otuz üç tane kayıp var. Nehirler üzerindeki iki köprü de sel sularından dolayı yıkıldı. Şimdi iki yüz kırk ayrı noktada insanlar için sığınaklar yapılıyor. Mobil köprüler getirildi buralardaki ulaşımı sağlamak için. Toprak kaymaları oldukça fazla yaşandı. Aşırı yağışlardan dolayı toprak kaymaları oldukça fazla yaşandı. Bizim burada ise ara ara kesilen, ara ara hızlanan yağışlar oldu. Ama bir haftadan beri yağış devamlı sürdüğü için benim de video çekme şansım çok fazla olmadı. Size de böyle bir videoyla Meksika'da Agatha kasırgasından sonra neler yaşandığını anlatmak istedim. Şimdi bu kasırga Oaxaca bölgesinden girip Veracruz'dan çıktı. Daha sonra Cancun üzerinde tekrar yeni bir alçak basınç alanıyla birleşmeye başladı. Şu anda Jamaika ve Florida için alarm sinyalleri var. Agatha olarak gelen kasırgada yeni yoluna Alex kasırgası olarak devam ediyor. Bundan sonra Jamaika ve Florida'yı vuracağı düşünülüyor. Agatha kasırgası arkasından da sizlere anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.